Herkese merhaba. Meditasyonhome'a hoş geldin. Bugün sana çok sorulan bir konuyu anlatacağım. Olumlamalar gerçekten nasıl çalışıyor? Ve bazı insanlar olumlamalardan sonuç alırken bazılarında ise hiçbir şey değişmiyor. Bu videoda hem zihinsel hem de enerjisel tarafını çok sade bir şekilde anlatmış olacağım. Zihin inandığını hayata çeker. Olumlamaların temelinde ise şu mekanizma vardır. Bilinçaltın sürekli duyduğu şeyi gerçek kabul eder. Zihin, tekrar edilen cümlenin sahte mi gerçek mi olduğuna bakmaz. Tekrarı görür, enerjiyi hisseder ve bu senin yeni gerçekliğin diye kodlamaya başlar. Bu yüzden olumlamalar bilinçaltının kapısını çalan anahtardır. Aynı şeyin tekrar tekrar söylenmesi zihinde bir alışkanlık izi oluşturur. Aslında enerjiyi nereye çekersen orası büyür. Bir tarafta ise çok güçlü bir gerçeklik vardır. Dikkat bir enerjidir. Dikkatini hangi alana verirsen orası güçlenir. Aşk olumlaması yaparken kalbinin frekansı yükselir. Para olumlaması yaparken bolluk bilincin aktive edersin. Enerji aynı frekansı kendisine çeker. Yani sen ben değersizim dersen bu enerji büyür. Ben değerliyim dersen bu enerji büyür. Evren niyetine göre hareket eder. Bir de şu var, olumlamalar abartılı olduğunda çalışmaz. Nasıl yani? Birçok kişi zaten burada takılıyor. Örneğin hiç para yokken ben milyonlar kazanıyorum dediğinde bilinçaltı diyor ki hayır, bu gerçek değil. Ve olumlama geri tepiyor. Doğru yöntem ise şu. Gerçekçi ama genişletici cümleler kullanmak. Mesela gelir kapılarım açılıyor. Her gün daha fazla bolluk bana akıyor. Enerjim aşka daha açık. Bilinçaltı bu cümleleri kabul eder. Sonra seni yavaş yavaş oraya taşır. Yani bilinçaltından mantıklı gelebilecek türde olumlamalar vermen lazım aslında. Gelelim olumlamaların etkisini artıran 3 şeye. 1. Sabah ve gece yapılması. Zihnin en alıcı halidir ve bilinçaltı hızla kodlanır. 2. Duygu eklemek. Sadece söz yeterli değil. Cümleyi söylerken ise his eklersen frekansı çok daha fazla yükselir. 3. Düzenli tekrar. Bir kere yapmak işlemez. Çünkü yıllardır beynin altında oluşmuş olan kötü kalıpları yıkmaya çalışıyoruz. Bundan kaynaklı en az 21 gün boyunca bu olumlamaları yapman gerekiyor ki gerçek dönüşüm zaten burada başlıyor.
Olumlamaların asıl görevi, olumlamaların amacı sihir yapmak değil. Seni kendine geri döndürmektir. Sen yeni doğduğunda zihninde hiç kötü kodlamalar yoktu. Bulunduğumuz ev, yaşadığımız hayat, arkadaş ortamı, sosyal çevre, bunların hepsi sağdan soldan duyduğun bütün cümleler zihninde bir kodlama halinde yer ediniyor. Ve burada amacımız seni kendine geri döndürmek, zihni temizlemek ve enerjiyi yükseltmek ve seni gerçek frekansına hatırlatmaktır. Doğru yapıldığında hayatının her alanında değişim başlar. Aşk, para, sağlık, kendine güvenme, istediğin her şeyi kendine çekersin. Eğer olumlamaların gerçekten çalışmasını istiyorsan bilinçaltını besle. Niyetini net tut ve enerjini sabit bir noktaya yönlendir. Meditasyonhome'da bunun için onlarca meditasyon ve ritüel seni bekliyor olacak. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve bana katkıda bulunmak için videoyu beğenmeyi unutma. Işığın bol olsun.